Merhaba değerli izleyiciler. Bugün Tirebolu Adalet ve Kalkınma Partisi İlçe Başkanı Mehmet Yaşar Dikmen'le birlikteyiz. Bugün e, kendisine bizim de merak ettiğimiz, Tirebolu halkının da merak ettiği soruları soracağız. Merhaba Mehmet Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben deyim. Teşekkür ederim. Bugün size e, Tirebolu ile ilgili genel sorular soracağız. Dilerseniz siz de hem e, Adalet Kalkınma Partisi ilçe başkanı olarak hem de bir Tirebolu halkı olarak e, cevap verirseniz çok mutlu oluruz.
Veririz, veririz.
<laughs>
Cevabı veririz.
Şimdi öncelikle belediyenin çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Şimdi belediyenin çalışmalarını e, Tirebolu halkı daha iyi takdir eder. Önümüzdeki seçimde de bunun e, karşılığını sandıkta verir zaten. E, şu anda bana bu soruyu sorduğun zaman ben biraz eleştiri, muhalefet gibi olacak ama Tirebolu'ya üç buçuk sene içinde e, seçimden önce vaat ettiklerinden hiçbir şey yapıldığını ben görmedim. E, vaatler o gün kaldı. Şu anda herhangi bir şey yok. Durum malum. Sizler gazeteciler olarak daha iyi takip ediyorsunuz.
Evet, doğru, haklısınız. Yani biz de tabii ki ta- şey takipte ediyoruz. Peki ikinci sorum olarak size şunu sormak istiyorum. Geç, geçtiğimiz dönem Cumhuriyet Halk Partisi kazandı bildiğiniz üzere seçimleri. Ee, birçok vaatlerde bulunmuştu. Bu vaatleri belediyenin borçlarından dolayı yerine getirilmediğini söyleniyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi e, Tirebolu'nun bir önceki, yani mevcut belediyeden önceki belediye başkanlığı borç yaptığı e, denirken e, Sayın Başkan seçime girerken benim de şahit olduğum bir ortamda Tirebolu'nun işte yüz milyon üzerinde borcu var ama ben bunu düzelteceğim, ben borcu indireceğim, hizmeti yapacağım diye seçmenlerden oy topladı ve bunun da karşılığı olarak belediye başkanı seçildi. Fakat e, o gün e, açıklanan rakam elli sekiz milyon civarında bir borçtu. Ben geçen hafta belediye meclis üyelerimle görüştüm. E, bugün belediyenin borcu yüz on milyonu aştığını söylediler. Ama ben bunu net aştı diyemem. Meclis üyelerim bana verdiği bilgiye göre konuşuyorum. Eğer yüz on milyona çıktıysa altmış milyon lira milyon gibi bir rakam yükseldiyse borcumuz, e, Tirebolu'ya altmış milyon liralık ne yapıldı? Bunu sorarlar. Bekliyoruz. Seçim gününü bekliyoruz. Ama vaat ettiklerinin ben hiçbir şeyini yaptığına inanmıyorum.
Anladım. Peki sizce Tirebolu'nun en büyük sorunu ne?
Ne yok ki? Çöp sorun. Su sorun. Ee, Pazar yeri sorun, otopark sorun. Hep bunları Sayın Başkan gelirken düzelteceğim, yapacağım diye geldi ama hiç e, bir boy ilerleyemedik. E, hiçbir şey yapılmadı. Sadece meydanda bir park e, düzenlemesi, işte şehrin girişinde bir parke döşemesi gibi bir şey oldu. Herhangi bir şey olduğunu görmedim, bilmiyorum yani.
E, Tirebolu'da aktif olarak e, çalışan yedi tane taksi durağı bulunmakta. Geçtiğimiz günlerde Tirebolu e, Belediye Başkanı e, bu taksi durağına yedek olarak üç tane taksi durağına daha e, yetki vereceğini e, bildirdi. Tabii ki haliyle Tirebolu'nun ekonomisini göz önünde bulundurursak e, buradaki mevcut taksiciler bu duruma karşı. Çünkü ekonomisi buna çok elverişli değil.
Evet.
Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Kader Hanım, eğer bir şeye ihtiyaç varsa, gerek varsa yapılsın. Ama Tirebolu'nun e, ekonomik durumu belli, nüfusu belli, ihtiyacı var, e, ihtiyaç belli. Şimdi yüz metre ileride taksi durağı var, iki yüz metre ileride taksi durağı var. Bunun ortasına bir taksi durağının açılmasını ben bir anlam veremiyorum. Ve kaldı ki yedi tane taksi durağı zaten Tirebolu'yu kaldırıyor. Yeterli bir sayı. Ee, önce bunları dizayn ederek, bunların aktif çalışmasını sağlayarak e, Tirebolu'nun bu konudaki açığını kapatmak gerekiyor. Nasıl kapatabiliriz? Şimdi diyelim ki bir nolu taksi durağında kaç araç kayıtlı? on araç. on araç trafikte mi? Veya kaç tanesi trafikte? Önce bu sayıları oturtturmak lazım. Ondan sonra yetmiyorsa tekrar kurulsun. Ama bence şu anda e, taksi durağı veya taksi duraklarının kurulmasına gerek yok diye düşünüyorum. E, tabii ki bunu belediye meclisi karar verir. Belediye başkanlığı karar verir.
Hı hı.
Tirebolu halkı da değerlendirme yapar.
Yani şu an e, mevcut durumda taksiciler tabii ki haliyle bu duruma karşı.
Tabii tabii yani onlar ekmek parası için uğraşıyorlar.
Fakat e, evet,
Ee, bilmiyorum yani burada bence gerek yok şu anda, sayı yeterli diye düşünüyorum.
anladım. Peki, teşekkür ederim. E, Harşit'te çevre kirliliği yaratan etkenler haliyle Harşit'in durumundan az çok e, yani suyun bulanıklığı olsun vesaire olsun. E, sizin buna yani etkenler nelerdir ve sizin buna çözümünüz nedir? Eğer e, ileriki süreçte yani önümüzdeki seçimlerde e, Adalet ve Kalkınma Partisi başa gelirse çözümleriniz.
Şimdi e, sadece Harşit e, Vadisi'ne Düşünmemek lazım. Tirebolu'nun genelini, Tirebolu'da yaşayan insanların daha temiz, daha çevreci bir ortamda yaşaması gerektiğine inanıyorum. Bakın, e, gidin inceleyin, gazetecisiniz, mesleğinizi yapın. E, sanayi mahallemizdeki su kuyusunun olduğu yere belediyemiz çarşıdan topladığı çöpleri koyuyor, üstünü toprakla kapatıyor. Yani bunun önlemini ama bir defa hizmet vermesi lazım. Temizlik hususunda. Toplayıp da bunları e, Katı Atık Birliği'nin merkezine getirmiyorlar. Ama orada akşam saat sekizden dokuzdan sonra e, boşaltıyorlar. Üstünü toprakla kapatıyorlar. Bunu oradaki çevre vatan, çevre, o çevrede yaşayan vatandaşların bize gelip anlatmasıyla bunları öğrendik. E, bunların önlemini almak gerekirken <laughs> e, temizlikten bahsetme şansımız yok. Önce oraların temizliğini yapmamız lazım. Bizim Harşit Vadisi'nin sağlı sollu e, boş hazine arazisinde bir millet bahçesi, Genç, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın projesini devreye sokarak o vadinin etrafını güzelleştirmenin, e, insanların rahatça dolaşabilecek olduğu bir parklar haline getirmek için e, girişimlerimiz devam ediyor. E, ondan e, Tirebolu'ya daha yaşanılabilir bir çevreye sahip olması için bugün elimizden geleni yapıyoruz. Allah izin verirse onu da yapacağız yani.
Peki bize ayırdığınız zaman için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Her zaman.